Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda 3 adım TYT fizik kitabının hareket kısmının ikinci adım sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuza geçelim hemen. Birinci sorumuzda şekilde eşit bölmeli yatay düzlemde bir araç hareket etmektedir deniliyor. O noktasına göre konum vektörünün 90 derece dönmesi için aracın hangi noktalar arasında hareket etmesi gerekir diye soru gelmiş. L'den M'ye. Şimdi O noktasından L'ye bir vektör, konum vektörü çiziyorum. Daha sonra bunu da şöyle çiziyorum. Yani L'den M'ye hareket eden arkadaşın konum vektörü kaç derece dönmüştür? 90 derece dönmüştür. Yani birinci öncülüm doğru. İkinci öncül K'dan N'ye. K'dan N'ye için bir başlangıçta çizdiğim bu konum vektörlerini silelim. K'dan O'dan K'ya bir konum vektörü çiziyorum. Daha sonra da O'dan N'ye bir konum vektörü çiziyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya ben alfa dersem bu geniş açı beta olur. Bu N'ye O'dan N'ye çizdiğim de 2'ye 1. K da 2'ye 1. 2'ye 1'de çizdiğim bu geniş açıya beta dediysem aynı şekilde burası beta olur. Bura alfa olur. Şurada eşit birim olan bu karelerin kenar açıları 90 derece. Yani beta artı alfa eşittir 90 dereceymiş. İçeride de iki vektörüm arasında beta ve alfa açıları var. Yani K'dan N'ye gelen arkadaşın konum vektörü 90 derece dönmüştür diyeceğiz. P'den L'ye, onun için de hemen bu çizdiklerimizi bir daha silip anlatmaya çalışalım. P'den başlangıçta O'dan P'ye bir vektör çizdim. Daha sonra L'ye bir vektör çizdim. Bu iki vektörün arasındaki açı nedir? Alfa ya da gamma olsun, alfa diyelim. Alfa 90 dereceden küçük bir değer alır. Üçüncü öncülüm yanlış olur. Doğru cevabım 1 ve 2 olacak.
İkinci sorumuz KLM araçlarına ait hız zaman, konum zaman ve ivme zaman grafikleri verilmiş. Hangi hareketliler düzgün doğrusal hareket yapmaktadır denilmiş. Konum zaman grafiği şekildeki gibi doğrusalsa bu arkadaş sabit hızlı bir hareket yapıyordur diyeceğiz. L hareketlisinin hızı nedir? Zamana bağlı olarak artış göstermiş. Burada ne var? İvme var. İvme varsa o zaman düzgün doğrusal hareketten bahsedemiyoruz. M hareketlisinin ivmesi sıfırdan farklı, yani hızlanan bir hareket yapmış. M hareketlisi de düzgün doğrusal hareket yapmaz. Yalnızca K hareketlisi düzgün doğrusal hareket yapar diyeceğiz. Üçüncü sorumuz. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan KL araçlarının konum zaman grafikleri verilmiş. Şimdi araçlar birbirine yaklaşmakta, uzaklaşmakta mı diye sorular var. Başlangıçta K 4x konumunda, L de eksi 3x konumunda. Yani aralarındaki mesafe toplam 7x. Birinci öncülde deniliyor ki araçlar birbirinden uzaklaşmaktadır. 2T anına bakayım. Burada L aracı eksi 2x konumundayken K aracı artı 2x konumundadır. Aralarındaki mesafe toplam 8x'tir. Yani araçlar birbirlerinden uzaklaşmaktadır. Birinci öncülüm doğru olacak. İkinci öncülüm araçlar aynı yönde hareket etmektedir denilmiş. Burada bir sayı doğrusu olsun. Bu sayı doğrusu üzerinde L eksi 3x'ten eksi 2x'e doğru hareket ediyor. K da 4x'ten 6x'e doğru hareket ediyormuş. Yani ikisi de artı x yönünde hareket etmektedir. Doğru. T anında araçlar arasındaki uzaklık 7x'tir. Şimdi L aracı 2T anında x kadar yol aldıysa T anında yarım x kadar yol alır. Yani sıfırdan uzaklığı L'nin konumu eksi 5 bölü 2 x olur. K da 2T anında toplam 2x kadar yol aldığı için T anında toplam 5x kadar yol almıştır. 5x artı 5 bölü 2x'ten 7,5 gelir. Yani üçüncü öncülüm 7x dediği için yanlış olur. Doğru cevabım 1 ve 2, yani B şıkkı olur diyeceğiz.
Dördüncü sorumuz paralel doğrusal yollarda şekil 1'deki konumlardan eşit büyüklükte hızlarla harekete geçiyor. 4 aracım şekil 2'deki gibi oluyormuş. Hangileri Y aracı sabit hızla hareket ettiğine göre hangileri ivmeli hareket yapmıştır? İvmeli hareket yapması için konumunun değişmesi gerekecek. Çünkü başlangıç hızlar hepsinin V, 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 V. Eğer sabit hızla hareket etselerdi konumları değişmeyecekti. Bakalım hangilerinin konumu değişmiş? Y sabit hızlı. Bakıyorum X nereye gelmiş? Y'nin yanına gelmiş. Yani Y hızlanan bir hareket yapmış. İvmeli bir hareket. Z'ye bakıyorum. Z normalde neydi? Başlangıç anında X'ten, özür dilerim Y'den A birim uzaklıktaydı. Son durumda da A birim önünde olması gerekiyordu sabit hızlı olması için. Ama Z geride kalmış, yavaşlamış. Yavaşlarken ivmeli bir hareket yapmış diyeceğiz. Y ile T arasında A birim kadar bir uzaklık varmış başlangıçta. Son durumda da yine A birim kadar uzaklık olduğu için yalnızca X ve Z ivmeli hareket yapmıştır diyeceğiz. Beşinci sorumuz. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiş. Buna göre hangileri doğru olabilir? T2 anında yön değiştirmiştir. Şimdi aracımın hızı bakıyorum. Şu an 10 metre bölü saniye olsun. T2'den sonra hızım ne olmaya başlamış? Azalmaya başlamış. İşte 9 metre bölü saniye, 8 metre bölü saniye diye azalarak ilerlemiş ama ben bu anda yön değiştirmedim. Hala artıya doğru gidiyorum. T2 anında yön değiştirmiştir. Yanlış olur. T2 ve T4 anında harekete başladığı noktadadır denilmiş. Burada eksi x kadar yol alsın. Burada artı x, burada artı x, burada da eksi x kadar yol alsın. Nereden geldi? Burası v çarpı T1 bölü 2. Burası v çarpı T1 eksi T2 bölü 2.
Burada da aynı şekilde V çarpı T3 eksi T2 bölü 2. Hangileri doğru olabilir demiş. Ben bu zaman aralıklarının eşit olduğunu farz edersem, örnek veriyorum burası 1, burası 2, bura 3, bura 4 olursa eksi x artı x, x, eksi x olarak kabul edebiliriz. 2 doğru olur. Üçüncü öncülüm T3 T4 zaman aralığında yavaşlamıştır. T3 anında hızım 0, T4 anında hızım örnek veriyorum eksi 10 metre bölü saniye. Yani eksi yönde hızlanan bir hareket yapmıştır. Üçüncü öncülüm yanlış olur. Beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı yalnız 2 olacak. Altıncı sorumuza bakalım. Hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi X ve Y arası uzaklık artmaktadır. X'in hızı 3 ve Y'nin hızı V. Eğer X ve Y arası uzaklık artmaktadır. Şurada iki hareketlim olsa X'in başlangıcı ve Y'nin başlangıcı hakkında herhangi bir yorum yapılmadığı için ben X'i geriye, Y'yi öne yazsam, buranın hızı V, buranın hızı 3V olursa X ile Y arasındaki uzaklık azalacak, artabilirdi. X'i buraya alıp Y'yi geriye koysaydım X ile Y arasındaki mesafe artabilirdi. Ama bize kesinlikle sorulduğu için biz bu birinci öncülü doğru kabul edemiyoruz. İkinci öncül Y ve Z zıt yönde hareket etmektedir. Evet, Y'nin hızı artı, Z'nin hızı eksi. Bu yüzden kesinlikle zıt yönde hareket ediyorlar diyeceğiz. Üçüncü öncül X ve Z birbirlerine yaklaşmaktadır. Eğer ikisinin de başlangıç noktası aynı ise X, Z, X sağa doğru 3V, Z de sola doğru eksi V hızıyla hareket ediyorsa bunlar birbirlerinden uzaklaşacaklardır. Kesinlikle doğru değil üçüncü öncülüm. Altıncı sorumun cevabı B şıkkı yalnız 2 olur diyeceğiz. Yedinci sorumuz AB noktalarından daha sonra da B ile C arasındaki bu iki noktayı eşit sürede alan bir hareketlim varmış. Yani burası T, burası T ise şöyle diyebiliriz. Burada hangileri bu araca ait olabilir denilmiş.
Şunu diyebiliriz. Şimdi konum zaman grafiği verilmiş. Başlangıç konumum 0. Evet. T sürede konumum D'ye gelmiş. 2T sürenin sonunda bakalım. Şimdi T sürede D kadar yol almış. Yine T sürede 2D daha yol almış. Toplam konumum 2D değil 3D olması gerekirdi. Yanlış. B şıkkında zaten konum geriye dönüş var. Bu hareketi sürekli artı x yönünde hareket etmiş. B şıkkı yanlış olur. C şıkkı şöyle A ile B arasını D kabul etmiş. B ile C arasını 2D. D mesafeyi T sürede alırsa 2D'yi T sürede alması için hızının fazla olması gerekir. Fakat burada bakıyorum tam tersi 0T arasındaki hızım 2V, T2T arasındaki hızım V kabul edilmiş olmaz. Bunu şöyle de anlayabilirim. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan toplam alınan yolu verir. Ben buraya D dersem burası D bölü 2 olur. 0T arasında D aldı. Evet ama T ile 2T arasında 2D almadı. C şıkkı yanlış olur. D şıkkına bakalım. Hız zaman grafiği. Şimdi burada V çarpı T bölü 2. Buranın bir alanı var. V çarpı T bölü 2. Ben buna D dersem sağ taraftaki bu dikdörtgenin alanına bakayım. Bu da V çarpı T'dir. V çarpı T bölü 2 D ise burası 2D gelir. Yani 7. sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur diyeceğiz. 8. sorumuzda doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Öncül öncül bakalım. Birinci öncül K ve M bölgelerinde yer değiştirmeleri eşittir. K'da harekete başlamış. Sıfırdan harekete başlamış. 2x'te 2t sürede gelmiş. Yer değiştirmem toplam 2x. M bölgesinde 3T'de harekete başlamış, 4T'de harekete bitirmiş, 2x'ten 4x'e gelmiş. Toplam yer değiştirmem 2x olur. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülüm L ve P noktalarında bölgelerinde araç durmaktadır. Bakıyorum L'de aracım sabit 2x konumunda, P'de aracım sabit 3x konumunda. Doğru olur.
Üçüncü öncülüm K ve N bölgelerinde aracın sürati eşittir. Bakıyorum K'daki sürati bulmak için nedir? Alınan yol bölü zaman. 2x bölü 2t'den buraya V diyelim. N'ye bakalım. N'de de toplam 4x'ten 3x'e gelmiş. Yani x kadar yol alınmış. Toplam sürem de t'ymiş. Bu da V olur. Buradan 2'leri göndeririz. X bölü t'ye V dersek N bölgesinde de süratim x bölü t yani V gelir. Doğru olur. 8. sorumuzun cevabı da E şıkkı olur diyeceğiz. Arkadaşlar ikinci adım sorularının da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videolarda anlamadığınız yerleri bize Telegram, Instagram hesaplarımız üzerinden ulaştırabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri tekrardan bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.